Ogün gidek mi lan?
Kardeşim ölüme gidek dedin de mazot mu yok dedik yine.
<laughs> Hero'lara bak ananı satayım. Gel gel gel.
<laughs> Q açıyorum ben, açtım Q'yu hadi.
Ben de açtım lan hadi.
Hop. Aa, bunu çalarak ben ormancıyım.
Lan hadi lan. Şurada şurada la. Görüyorum oğlum adamı burada baksana. Duruyor yat ne yapsın orada.
Aa burada lan burada.
Gitmiş şuraya gitti ya.
Aa kurbağa buraya girdi. Bak kurbağa burada bekliyorsa içinde biri vardır korku.
Hay ana.
Ha. <laughs> Selam arkadaşlar.
<laughs> Ben gidiyorum.
Ben ogün bugün orman morgana yapıyorum. Aliyan'da Lux yaptım. Midde misin Aliyan?
Ha ha bitti.
Tamam.
Daha Pres'in nerede oynadığını bilmiyorum.
<clears throat> Ama geliyorum direkt mid'e.
Harbi mi lan?
A aşağı yönelik yatmış zaten.
Gel. Ha bilerek yapıyorum onu ben.
Tuttur. Q'yu tutturdun mu? Tutturdun mu?
Sen gireceksin sen tutturacaksın ya.
Ben ne tutturuyorum? Sen tutturacaksın ya.
Hadi tuttur.
Tutturdum. Sen sen de sende ne var?
Ben de tutturdum.
Hep adamsın, vur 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 vur. Karahasat patladı, vur. Çalan toptur. Oy güzeldi.
Helal lan.
Çok basit oldu lan.
Nice. Yani bir de Q'yu tutturamamana rağmen kardeşim.
E, aynen ona rağmen.
İtmene gerek yok kardeşim. Level bir ya. Ben şey yaparım. Base atmayacağım zaten.
Ha tamam.
Ha, teşekkür ederim.
Tamam canım benim. Ben bir Rengar'ı yokluyorum, haberin olsun. Aha aşağı aşağıda Rengar.
Adam Morgana ile Rengar'ı yokluyor.
Gel gel maviye gidiyor.
Nerede aşağıda?
Gel maviye dön. Dön mavi orada mı amına aşağıdan?
La ben de şaşırdım. Buradan ona mı gideceğiz cidden?
Evet evet. Şu an şu an kurtlarında dur oğlum dur.
Dönsene ormanını sapık herif.
Mavisini görecek, bulamayacak, Gromp'unda keseceğiz. Heh.
Oğlum adam buradan geçmedi ki.
Gel kurtlarında kurtlarında.
E tamam işte sen niye oradan gidiyorsun?
Bak gördün mü? Heh şu an seni tek sandı. Hop ben de tutturdum. Oğlum muazzam ikili lan. Aa ben bunu çalayım bir de. <laughs> Kanka buradan ota gidelim gel.
Ben de mi geleyim? Geliyorum.
Gel anasını satayım. Ne yapalım? Bu...
Öyle, öyle, öyle. Geldim geldim.
Uyumu uyumu uyumu.
<coughs> Çıkarıyorum. <coughs> Çıkardım hadi konuş.
Uyumluyuz uyumluyuz.
<laughs>
Attım kardeşim, tutturdum. Sıra sende.
Helal lan. Birazcık bekliyorum.
Sıra sende.
Hop ben de tutturdum.
Aynen aynen birazcık bekliyorsun. Süpersin. Ona vurun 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 vurun.
Ona bitkinlik koydum.
Bak şimdi bak karahasat bekletiyorum. <laughs> Nice.
Oy.
Oğlum çok kastım lan.
Daha orman almadın değil mi hiç kendi ormanını?
Yok bir tane alma almamışım. Harbi almamışım. Kanka buradan bir de gidelim direkt o zaman. Şunu şuna yardım etsene.
Lan Yampiri'yi bile kanserliyoruz ya.
Şu yardım yardım. Ha, ha süpersin go.
Q bir saniye geldi.
Şu ha anlamış.
Vallahi anlamış.
Döndüm attım bir an.
Ben de döndüm bir anda attım.
Evet. Bak şimdi acılara yürüyor kor.
Oha nasıl yaptın lan?
Tabi lan. Kanka flaşa flaşa flaş var mı var mı Q'un?
Var var.
Attım. O da tam flash aldım.
Tamam. Lan!
Attım bir anda. <laughs> Tamam.
Kanka bu biliyor ha. Bu oynamayı biliyor.
Evet evet. Kanka yampiri alıp dönüp geliyorum ha.
Tuttuydum ha valla. Neyse ananı satayım o ne lan?
Anam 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 geldim. Ana öldün lan.
Oy kanka beni deştiler.
Kaçıyorum ben. Ana beni çeviriyorlar. Va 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 va. Ulan atlayacak biliyorum biliyorum, ne yapayım ne yapayım.
Atlar ha. Kedicik. Q at Q at.
Ne yapayım ne yapayım ne yapayım.
Q yok mu lan?
Var var da. Aa.
Oo çok iyiydi kanka.
Aa sonra. Abi buraya nasıl atlıyor bu?
Şuradan şuradan devam et. Gelmeye çalışıyor.
Baba devam ediyorum devam ediyorum. Manası yok Allah'tan. Şey, attın attın tuttun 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 vurduk.
W attım.
Lan nasıl kaçtı lan?
Tut lan.
Tuttum W bastı.
Puh.
E anlamın.
Yanamın.
İnanamıyorum.
Kanka adam sinirlendi ya.
Evet biraz içerlemiş be. <laughs> Ya ben ayakkabı alayım çıkayım.
He,
Denen evladı peki buradan buraya nasıl atlayabiliyor beyler Allah aşkına?
Hayır lan harbiden oraya nasıl atladı lan?
Baba ben bak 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 bota gidiyorum şimdi. Kafalar parlıyor. Aa Queen. Dur. Dur dur girdik girdik. Baba bak Queen'e ne yaptım? Bak bak bak. Queen knockout. Öteki de knockout mu? O knockout olmayabilir. Karahasat alaydım olsun. Bak baba bu hareketin üstüne like istiyorum herkesten, tamam mı? Abi. Come on. Çok iyiydi be. Kanka sana geliyorum.
Gel kanka, E'si yok.
Arkadan geliyorum. Abi. Yardım et, yardım et.
Ananı satayım.
Sen gel buraya, sen gel.
Koşuyorum da kanka.
Gel gel, atlayamayacak, atladı.
Ben de gelmiyorum.
Aha burada. Aha. Hop. Tuttu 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 tuttu.
Oha.
Ben de tuttum. Yok ettik kanka bunu.
Ben de tuttum.
Nice. Ben gidiyorum maviye şimdi.
Veigar geliyor, Veigar geliyor.
Gördüm beni görmedi. Geldim görmedi. Girdim geldim. Vur kanka.
Kanka.
Tuttur kanka. Öyle nasıl bak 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 bak.
Ek yok ki, yok ki daha gelmedi.
Yalan oldu bu.
Tut sen, sen tut.
Yalan oldu bu. Yalan. Oğlum adam. Oğlum adam. Bırakın oyunu, silin oyunu.
<laughs> Hadi alt F dört attı herkes burada şu an.
Abi arkanızda Yasuo var, geldim.
Ama öldü. Aa, sen report bu arada ya.
Aa öldünüz mü ya?
Gel gel.
Geldim. Her şeyim var.
Ama altı bu.
Tut. Tut hadi. Göster. Göster. Lan bakayım bana o, benim o, benim o.
Oğlum.
Abicim, abicim ne bende ne bende.
Sende.
Ne yapabilirim ki? Abi, abi ne yapayım abi?
Oğlum öldü lan.
Abi W atacağım, ben de öleceğim. Öldüm öldüm öldüm. Ay anam ay anam. Kaçıyorum.
Kurtuldun oradan bir de, helal olsun lan sana.
Rengar gel. Aa, o ne yapıyor lan?
Aa!
Ana. Rengar geliyor lan.
Esti esti rüzgar. <laughs>
<laughs> Ölür mü lan? Öl lan. Öl, öldüm de lan. Tüh.
Nerede lan? Ultim var ha. Göstere göstere onu kovalasana.
Atsana.
Aa, kontrol attı. Yetişmiyor oğlum daha dur.
Göstere göstere korkturur. Bir W atarsam ölür ama ha. Aa!
Kanka nerede base atıyordun?
<laughs> Kanka burada atın.
Tamam lan al. Ananı satayım vallahi doğru yer söyledin lan.
Oh.
Helal olsun sana lan.
Nice, yüz elli yüz elli asist. Baba ayakkabı bundan alayım ya. Beyler bu arada ilk item ayakkabı bitirdik. Ben muhabeme giderken siz de aşağıdan, tam şuradan telefondan. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayalım ve abone olursanız bu ikinci kanalımızı kontrol etmeniz yeterlidir. Ana kanalda karıştırıyor olabilirsiniz. Teşekkürler, iyi seyirler. Aha altı oldum kanka.
Kanka bunun canına bak, canına bak.
Oy bir W atsam karasata patlar ölür ha. Aa, oo, bak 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 bak.
Flash attı, flash attı.
İzle izle beni, izle beni izle. Harekete düşeceksin bak benim harekete.
İzliyorum seni.
Bir W koysam. Hop ah yanıyor yanıyor, öldü lan, vallahi öldü lan.
Yandı, öldü, helal lan.
İşte bu ya.
Ha kanka bak kanka ya. <laughs> İstemiyorum ya.
Ya lan aha ölmedin lan. Aha. Aa. Kanka beni izliyorsun.
Oh, sende, sende.
Ben de ben de. Zoom. Oh my god. Dans ediyorum öyle daha.
Abi biz bu sporu yapıyoruz abi, bir şey değil mi?
Çok iyiyiz ha. Açı acılara yürüyor. <laughs>
Kanka ultim var ha, onu oynarsan hani böyle şuralarda bir yerde.
Kanka oy oynuyorum. Hadi senin için oynuyorum. Ulti basıyorum.
Daha var ama ha, men-, menzilde değil bak.
Tamam tamam sıkıntı yok. Bak ulti bastım.
Onun da ultisi var, ona göre oyna. Sen kestin onu zaten.
Tamam tamam tamam.
Aynen güzeldi. Benim daha menzilde değil kanka.
At ultini, at ultini. <laughs>
Şuraya doğru ananı satayım.
Ya sana uyan kafamı.
Geldi mi lan asist? Asist aldın kanka.
Al aldım lan. Nasıl kestiniz lan?
Senin bu kardeşin var ya.
Aha aha. Rengar da burada.
Orada Rengar var, dikkat et.
Farkındayım. O öldü kanka.
Tamam onu kes, ben de koşuyorum.
O öldü. Aha Rengar atladı.
Rengar'ı tut.
Seraphine tutuyorum lan, flash attı Queen. Queen Queen. Aha Rengar geliyor. Rengar atladı. Rengar atladı.
Kanka ben de çok iyisin.
Rengar gitti, tamam. Nerede?
Serap.
Kaçtı. Flash yok ama. Kanka bir ulti atsana tam şuraya.
Nereye? Attım.
Nice. Asist aldım ha.
Peki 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 bu kızcağızı.
Aa, ulan sen var ya sen.
<laughs>
Kanka ben burayı totem bıraktım. Bak buradan gelecekler, orada bunu alayım, orada keseriz.
Tamam.
Bak şimdi ne yazacağım. Serafine. Bu değil, bu değil. Bunu bırak, bunu bırak, bırak, bırak.
Bunu bırakıyoruz değil mi?
on saniye içinde seni keser. Aha yalan oldu. Kaçıyormuş gibi. Süpersin adamım. Enayi. Serap geliyor, görmemiş olma ihtimali var.
Serap yer bence gene.
Önüne bakmıyorsa. Aha kankacım.
Kayısa. Hadi bunu tilt edek. Tut önce sen.
Ben de. Tamam tutamadım.
Çok iyi tuttun. Ben tuttum.
Olsun olsun.
Sen de.
Bırak bırak bırak, kaçıyacağını hissetmiş gibi hissetsin.
Dur yavaşlatacağım, patlatmayacağım. Rahat ol.
Patlat. Hop adamsın.
Patlatayım bence, onu alamayacaksın kanka.
Bence de alamayacaktım. Aha tuttum lan kanka, var mı ki?
Aha bak bak şimdi bak şimdi.
Var mı? Öldü mü? Nah ölür. Yanıyor yanıyor.
Yan ama.
Yan. Aa otuz can.
Kız korkudan base'e yürüyor.
Kanka. Ama oradaki.
Çok ateşlisin <laughs> yazsana kız.
Bak izliyor musun? Onu alırsam ne veriyorsun?
İzliyorum ben.
Hop.
beş yüz milyon gold. Orada durmadı ki oğlum, o gitti.
Woohoo! Lan W Mos öldü lan.
Ben alırsam, ben alırsam.
Çok ateşlisin. Al ne ya, neyle alacaksın?
Ben alırsam.
Gösteriyorum sana.
Aa, <laughs> Emir aldı.
Şey aldı, sen de aldın. Hop.
Hop.
Aha.
<laughs>
Aha. Araya aldık da bunun canını yermiyor. Ha eridi. Bebeğim sallamam seni. <laughs> Aa bebeğim yapıştır. Ne yapacağız?
He a. Şöyle bir.
Ya üç iki hop şöyle de bir.
<laughs>
Kanka beş saniye falan yiyor ya. Kanka ben dönüyorum, Abaddon'u bitireceğim.
Kanka ben de döneyim. iki bin beş yüz karam var.
Kahrımı var.
Onu orayı şey yapma sen.
Ha.
Takılma boş ver.
Ha. Böyle bir şey yapayım mı lan? Ray Rayla al, al almayayım ya, boşver.
Nasıl bir şey?
Fantezi gerek yok.
Kanka Rylai'yi Morgana'ya korkaklar alıyor hani. Q'yu tutturamam diye önce yavaşlatıp şey yapıyorlar.
Ha işte, diyecektim ben yavaşlatayım sen tuttur diyecektim de öyle diyorsan tamam.
Oy lan bu iyiydi ha.
Daha düşün düşüncem oydu valla.
Vallahi bu iyiydi. Şerefsiz bir de ciddiymiş lan oğlum. <laughs> Jungle Deep var bu arada oyunda bir tık.
Aha. Yandım ayanam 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 ayanam.
Aha kanka. Sen neyi kessin la bırak la. La bırak kessin la.
Bırakayım mı? Ay yardım ediyormuş gibi.
Neyse bırakamadım.
Allah'tan bırakıyordun ha. Ana o ne?
Oha.
Bir şey uçtu. Bak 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 bak. Hadi hadi en iyi en iyi atışını yap.
Tamam. Kanka yavaşlattım sende.
Bende.
Bende yok yok.
Aret patlatmadın lan. Çok şaşırttın beni.
Niye yapmadım lan? Ben de kendime şaşırdım ha.
<laughs> Kanka challenge yapalım. Karşı rakibin base'in içine girip bir adam kesersen eşek gibi andıracağım hadi.
Heh.
Ama duvarların sınırının içinde. İçinde.
Base'in içinde mi kesmem lazım yoksa herhangi bir adam?
Ç şunun içinde.
He.
Ben ne anlatıyorum hadi.
Tamam.
<laughs> Hala soruyorsun her şey.
Yok oyalanıyorum oğlum. Sen taktiği anlamadın. Kayısının doğmasını bekle.
<laughs>
Gir lan içeri. İçeri gir, buraya olmaz.
O da olur, hadi o da olur lan.
Aa oğlum geç söyledin o da olur diye. Heh.
Ay.
Dur şimdi.
Hadi bakayım.
Şöyle bitkinliği bir koydum. E'mi patlattım.
Hadi lan.
Q'nun gelmesi lazım.
Hayır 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 hayır. Yes.
Kanka yapana kadar geçerli mi?
Geçerli lan. Hadi lan.
Ben oyunu bıraktım şimdi. <laughs> Oyun boyu buraya koşacağım.
<laughs> Oy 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 oy. Yanıyor lan. Oy olmadı. Şşt, gel gel buraya çek.
Kanka Veigar güçlü ha. Haberin olsun.
Farkındayım. Şu an herkes bana bakıyor.
Şu an herkes.
<laughs> Aynı anda.
<laughs>
Bebeğim Queen. Queen kraliçem. Pat. A a a a. Bir şeyler yaptım ama.
Kanka Morgana ile her şeyi kaçıranı gördüm. W kaçıranı görmedim.
<laughs>
<laughs> Kız çok tilt yalnız ha.
Güzel, öldüğünde de gülüyor. Baba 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 nasıl kesiyorum? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Yanıyor yanıyor yanıyor. Yanıyor, bir şey yok ki atam anasını satayım.
Onun neyesini yeme kanka.
Yemem onun nesini yiyen oyunu silsin.
Ona Q, Q.
Ha kötü tutturdum.
Tamam.
Gel ulan tutturacağım. üç saniye.
Tuttur vallahi direkt ultiyle alalım onu.
Hadi iki saniye. bir saniye. Bak şimdi sanıyor ki minyonlar beni koruyor. Tutturdum.
Tut lan.
Aha. Tuttu. Aha vallahi canım anı kalmadı. O da oğlum hadi yapıştır kanka, gerisi sende artık. Süpersin be.
<laughs>
Oğlum ne eritiyorum lan? Alırım. Kanka Queen'e.
Kanka karı burada.
Kar orada. <laughs> Gördüm. Şunu alayım, bir toparlanmam lazım. Çok kötüyüm. Hadi be.
Sen de sıra.
Bende bir şey yok ki.
Tut artık.
Bende bir şey yok ki. Aa!
He şeye mi attın? La ölme lan.
Don.
Tuttun bunu.
Tuttum, ben de tuttum.
Uy ne yapıyoruz lan?
Kaç Rengar geliyor kanka, atladı. Aa bana atlamadı, sana atladı.
Kanka kurt kurdum ben.
<laughs> Sana atlamadı. Kanka bir dur.
Yemediler kanka.
Kanka.
Vallahi kurdum ben dedim ama.
İyi lan, ben canlı çıktım oradan. Ama ne yapıyor? Adam ölüyor. Adam ölüyor. Gel gel, nasıl yardım edebilirim ki sana? Buraya da gelmedi. İntikam.
Kastı.
İntikam alınıyor. Bak bak bak. İntikama bak benim. Zoom. Ulti açıp bana girse.
Oğlum ayarsız vuruyorsun ha.
Evet, ulti basacağım şimdi. Bak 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 bak. Yanıyor yanıyor yanıyor. Hop. Oh. İyi koydum ha.
Son piksel.
Daha Rabadon'un bitsin üç bin altı yüz. Ondan sonra gör beni. Oh.
Nasıl lan?
Ne nasıl oğlum, unut eski.
Hasarım yetmedi abi.
Eski Lux yok.
<laughs> Kanka burada birileri var. Gel gel.
Kanka bana da para lazım zaten. Dur, üç bin altı yüz Rabadon parası lazım.
Gitti la adam totem atınca. Kulesinden korktu lan ama.
Aha.
Aha.
Aha. Hadi. Hadi lan, öyle değil oğlum, böyle atacaksın ya.
Görünmez oldu ya.
Oban.
Aa öldü la.
Öldü öldü, yana yana. Hiç bakmıyorum bile arkama. Para.
Kanka bak ne yazdı Serafin.
Evet sana oyun.
Kanka.
Öldün. Zın, intikamını alayım mı?
Kız için lan. Bir kız için lan.
İntikamını alayım mı? Aha karı geliyor. Adam geliyor. Kaçın ayol. Oo. <laughs> Öldürdüler onu, öldürdüler. Lan oğlum bırak lan. Patla ulti. Nice. İsminiz nedir? Queen. Aha bu da burada ölüyor. Oy. Diyordu lan.
Ben de bir saattir ogün neye Queen diye diyorum. Karşıda Queen yok diyorum.
Kraliçe demek istiyormuş ama.
Oo, gördün mü gördün mü?
Gördüm.
Kraliçe adamın ismi Queen oğlum. Karının ismi Queen. O kadar basit değil. Insta ver öldürmeyeyim. Nah veririm diyor. Tüh.
Nah mı veririm? İzle o zaman. Sen şimdi bittin kanka. Her yerde Seraphine kovalıyoruz hadi.
Nanayı yedin şimdi. İzle. Ama kız iyi konuşuyor ha. Bak ha.
Ne lan, iyi dedi lan.
İyi dedi lan. Kendimden utandım şu an.
Bu kız büyük ihtimalle LoL'e yeni başlamıştır.
<laughs> Ne alaka ne alaka?
<laughs> Kanka tut onu artık.
Ne yapayım oğlum, adam kararsızca oynuyor. Bana diyorsun kendine tutturamadın.
Oğlum adam çok hızlı lan. Kanka Rengar'a şeyim var.
Al sana vereyim hadi.
Bitkinliğim var.
Süper.
Caitlyn'e atlayacak o.
Bırak atlasın. Geberdi. Tuttum öldü öldü.
Tuttu.
Bak hiçbir şey yapma.
Aa ben de tuttum.
Lan hiçbir şey yapma diyorum sana.
Tamam. Hiçbir şey yapmadım kanka. Devam edelim. Gel bakalım.
Ama bana bize kızıyor. Ne yapabiliriz oğlum size?
Bu da harbiden ya. Buralar hep totemli ha.
Allah Allah nasıl anladın lan? Bize lan atsana bunu.
Kanka valla. <laughs>
<laughs>
Sen sen şeyin geçe lan konuşamıyorum lan, ne olacak?
Ben kanka yürü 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 yürü. <laughs>
<laughs> Rengar E'sinin içinde olunca konuşma yeteneğim gitti ama.
Yürüsene oğlum, niye yürümüyorsun oradan? Aha kanka ben ne yapacağım şimdi? İzle.
Kanka Q atacaksın, sıçrayla kaçacaksın.
Sıçram yoksa ne yapacağım?
Öleceksin.
Bak izliyorsun baba. Hop arkaya öne.
O ne lan?
Oh. Çok iyi pozisyondu.
O Q'yu önündeki değil arkadaki adama atmanı tebrik ettim kanka.
Tabii canım. Bak buna bir W koysam hayatını karartacağım da işte. Karardı.
Koydun.
Karardı ki.
Karardı harbiden.
Yanıyor ki. Yandı öldü. Öldü öldü.
Ama aa öldü lan.
Hop. Şş, biliyoruz oğlum.
O da ölür ha.
Nah nereye ölüyor? Gaza getirme lan beni. Üç.
Oğlum ölür lan.
Şimdi beyler dönüyorum. Mecrayı bitireceğim.
Kanka karşı base'in için adam kesilme şeyi geçerli mi hala?
Hmm, geçerli ama tek başına orada olacağım. Bizim takım arkadaşlarımız orada olmayacak.
He oğlum onu başta desene lan o ayrıntıyı.
Peki <laughs> ben yaparsam aynısını.
Tamam geçerli.
Tamam. Geçerli mi? Sen yapacaksın.
He, he aynı iddia geçerli.
Sen yapacaksın yani.
<laughs> Yemedi ama.
<laughs> Çakal.
<laughs>
Bu ölür.
Bak burada biri tuttu.
Onu sildim.
Bunu sen tut sonra.
Gördüm gördüm.
Sonra da ben tutayım.
Ben penta atarım ama hakkımı çaldın. Helal et.
Kanka artık eskisi gibi şey sana sokamıyoruz çünkü tek atıyorsun.
Oh my god. İzle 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 izle. Bak buna buraya, buna buraya. Hadi be.
Sen ne yapıyorsun ya?
Kanka.
Aha atlayacak.
Kanka ne olur onu atla. Ben level fark.
Bitkinlik var.
Ayrıl ayrıl da gel. Ayrıl da. Bak tutayım mı? Tutayım mı?
Tamam gitti gitti gelmeyecek.
Tuttum tuttum tuttum.
Lan tuttun sandım ha farm ölünce.
Gel.
Onu, onu kesek. O bize yaşattığı korku. Ananı satayım. Daha bitmedi mi?
Oh my god. Nereye öldü öldü. O ne yapıyor lan? Kanka gel base'den çıkanları bırak.
Kim çıkıyor? Kaysa. Yakala Kaysa'yı kanka. Sen öndesin. Tuttun tuttu.
Dur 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 dur.
Wait bir.
Hop. Ananı.
Bravo kankam. Bayağı iyiydi.
Sen tuttun.
Ben de tuttum.
Evet tuttuk kaç. Allah kahretmesin.
Onu keseyim mi? Yok lan ölmez.
Ha. Evet arkadaşlar videomuz buydu, on numaraydı. Sağdan dünkü videomuzu Alyancı önüne koluna sağlık.
Ben de canım.
Aşağıdan videomuzu beğenmeyi, kanala abone olup bizi açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.
Bay bay.